Evet, herkese merhaba, Ceo ben. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum ama bugün oldukça kritik olduğunu düşünüyorum. Özellikle son birkaç gündür ve önümüzdeki e, günler oldukça heyecanlı, oldukça coşkulu geçme ihtimali var. Bunu da sık sık Twitter'dan zaten e, sizlerle paylaşıyorum. E, şimdi e, şöyle bir e, benzetmeyle başlamak istiyorum. Karşınızda görüyorsunuz, Solana'yı görüyoruz. E, Solana'yı neden analiz edeceğimi, Solana'nın neden bu markette, bu boğa döneminde, yani olası rally'de neden bizim için önemli olduğunu biraz açmak istiyorum. Biliyorsunuz Bitcoin bizim marketimizin babası. Yani bir ev düşünün. O evin aile reisi Bitcoin. iki bin on beş iki bin on altı yıllarında bir çocuk dünyaya geliyor bu aileye, ailenin evine. Ethereum adında bir çocuk dünyaya geliyor. Hepiniz bilirsiniz, yani evde bir sıfır altı yaş bir çocuk olduğu zaman o evin neşesi, o evin enerjisi değişir. Yani oraya bir misafirliğe gittiğinizde de o çocuk böyle bir neşe kaynağıdır. Afacan bir insana mutluluk verir. Bu anlamda Ethereum bizim bir önceki boğa sezonu dahil, belki son iki boğa sezonu diyebiliriz. İşte evin afacan çocuğu Ethereum'du. Ta ki Ethereum büyüyene kadar, işte biraz böyle ergenlik yaşlarına gelmeye başladığı yıllarda e, okula başladı diyelim, büyümeye başladı. Sonra e, eve bir çocuk daha e, dünyaya geldi. Onun adı da Solana. Şimdi ne oluyor? E, evin en büyük e, oğlu e, ya da kızı e, Ethereum daha da sessizleşmeye başlıyor. Daha çünkü olgunlaşmaya başlıyor. O kendi odasında takılıyor. E, ama e, evde ilgi odağı, aslında o enerjiyi arttıran, neşeyi arttıran bir başka küçük çocuk daha var. Solana. İşte marketteki o kıpırtıyı, enerjiyi, heyecanı yükselten e, bu dönem Solana. Yani öyle kafanızda bir canlandırın bunu. E, bu Ethereum'un değersiz olduğu anlamına gelmiyor. Ethereum'la ilgili artık başka hayaller kuruyor o aile. Yani onun artık bir kariyer yolculuğu başlayacak, eğitim, e, en iyi eğitimi almasını istiyorsun falan gibi düşünebilirsiniz. E, ama henüz e, Solana oyuncaklarıyla oynayan evdeki o neşe kaynağı. E, bunu şöyle düşünün. Yani Ethereum'da son iki boğa sezonunda biliyorsunuz onun da oyuncakları vardı. Neydi onlar? E, I C O'lar.
E, I C O'lar daha mekanik, yani bugünkü işte meme coin'lere göre daha mekanik şeyler. Yani yıllar geçtikçe o oyuncaklar da gelişiyor, daha dijital hale geliyor falan. E, bugünkü çocukların oynadığı oyuncakları biliyorsunuz. İşte Solana'nın da e, o oyuncakları e, şimdi meme coin'ler biliyorsunuz ya da e, yapay zeka ajanları. E, biraz böyle bak bakmanızı istiyorum markete. Yani Ethereum artık e, olgunlaşmaya başladı. O daha e, sessiz ama çok daha yani e, ümitler e, besleniyor. E, bir de evin afacan çocuğu var. Ona göz, o çok daha böyle şey, e, kıpır kıpır. Öyle düşünün. O yüzden marketin e, dikkat ederseniz uzun zamandır gözlemliyorum bunu. Solana'daki hareketlilik başladığı zaman e, insanlar tabii meme coin de ticareti yaptığı için e, daha markette bir coşku yaşanıyor. Yani işte e, küçük sermaye sahibi olan insanlar aslında bu marketin e, reklamını yapan, işte buraya insanların e, neler olup bitiyor diye merak edip bakmasını sağlayan e, o kıpırtı. O kıpırtıyı veren de bu dönem Solana. Bakın bu Ethereum'un değersiz olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden Solana'nın hareketlerini analiz edebilirsek altcoin'lerle ilgili e, o coşkunun neresinde olduğumuz ya da nerede o coşkunun biraz sönümleneceğini, nerede biraz daha agresifleşeceğini e, kestirebiliriz. Önümüzde uzun bir yolculuk var. Ben her zaman söylüyorum, daha henüz e, başlamadı e, o çılgınlıklar. Hepiniz başka bir perspektiften bakıyorsunuz. Anlıyorum. Ethereum, şey Bitcoin işte on beş bin dolardan yüz bin dolara geldi ama altcoin'ler yürümedi diyorsunuz. Ya bu, bu bakış açısı haksız değilsiniz ama burada başka bir dinamik var. Şimdi e, Solana'da şu beş Ağustos dibi ve aslında markette beş Ağustos dibi ile, bakın bunu not alın, altı Eylül dibi çok önemli. Eğer hangi grafik grafiğe bakıyorsanız bazı grafiklerde altı Eylül'de dip yaptığını göreceksiniz. Bazılarında beş Ağustos'ta dip yaptığını göreceksiniz. Ama bu ikisi bir çok çok önemli e, referans noktası bizim için. Artı şöyle bir detay var. E, şu gördüğünüz e, itkisel e, hareketlerin öncesinde yaşanan e, davranış biçimi, yani aslında şunu demek istiyorum. Şu beş Ağustos'tan önce bütün grafikleri kapatın.
Yani hiç bakmayın. Orada neler olup bittiğiyle hiç ilgilenmeyin. Biz artık şu noktadan sonraki hareketleri e, ya da muhtemel ufuktaki çılgınlıkları analiz etmeye çalışıyoruz. Onu bekliyoruz aslında. E, haliyle e, eğer şu noktadan itibaren, yani yeni çıkan bir coin gibi düşünebilir, düşünebilirsiniz bunu. Yeni çıkan bir meme coin gibi düşünün yani Solana'yı şu an. E, ya da sahip olduğunuz asetin grafiğini açtığınız zaman e, yeni sıfırdan doğmuş bir şey gibi düşünebilirsiniz. Bir grafik gibi düşünebilirsiniz. Şimdi genelde e, coşkulu boğa piyasaları öncesinde e, biz buna e, bir iki bir iki bir iki diyoruz. Yani genelde üç tane bir iki ile başlar. E, en coşkulu olanlar tabii ki de, ya ben çok Elliott'ın detaylarını bu videoda anlatmayacağım. Ama e, bir perspektif olsun diye size detaylandırıyorum. En coşkulu da şu gör-, gördüğünüz işte olası üçüncü dalgalarda oluşur. E, genelde de akıllı sermaye, akıllı para bu üçüncü dalgada, bu yolculukta olmak isterler. Yani çünkü onlar için işte paranın e, e, zaman maliyeti var vesaire vesaire. Parayı başka yerlerde park ediyorlar. Buradaki o coşku, üçüncü dalga coşkusu başladığı anda tüm dünyadaki e, finans piyasalarında kriptoyu alıp satmayan ama işte bir dönem biraz almış satmış e, aslında daha büyük sermaye sahipleri de kriptodaki o coşkuya katılıyorlar. Haliyle e, çok büyük bir likidite pompalanıyor markete. E, tabii bu coşkunun zemini de çok sağlam olması gerektiği için genelde bu bir iki bir iki, yani iki tane bir iki ya da üç tane bir iki ile ana majör e, bir ve ikinci dalgayla başlar. Şimdi şurada detaylar e, önemli. Şimdi şuraya bir iki diyoruz biz. Bakın net bir bir ikiyi görüyorsunuz. Şurada da ya ben bunların hepsini ölçtüm, biçtim. Ee, benim bakış açıma göre şu bir iki ve şu noktadan itibaren bir iki olarak sayıyorum. Yani şurayı alıyorum ben. İkinci bir ikinin biri olarak, yani beşi olarak. Ee, bakın şurada da işte parçalı bir şey var. A B C görüyoruz. Şurada da şöyle bir A B C görüyoruz bakın. Ee, Şu ikinci dalgalar bakın kompleks düzeltme yapıyor. Genelde yıpratıcı, yani biraz da işte silkeleme dedikleri şeyi yaşatıyorlar size bu ikinci dalgalarda kompleks. Hele e, bu kararsız bir iki bir iki bir ikilerde tabii insanların markete dair coşkunun gelip gelmeyeceğine dair ayı dönemi çıkışı olduğu için bazı travmaları var. Haliyle kararsızlıklar çok fazla yaşanır. E bakın şu bir ikide de görüyorsunuz e, epey düzensiz bir dalga var ikinci dalgalarda. E, ve şunu da söylemem lazım. E, şimdi biz eğer bir iki bir ikiyi yaptıysak bakın şurada daha da dikleşmeye başlıyor. Elimizde artık şöyle bir bir iki daha olabilir. Neden olabilir diyorum? Çünkü bu şu ihtimali de taşıyor. Yani şuraya bakın, beyaz dört ve beyaz üçü koydum. bir iki, üç, dört ve beşe gidiyor, gidiyor olabiliriz. Yani bir iki, bir iki ve şu ikinin beşini tamamlayıp, ama bu çok e, olası bir senaryo olduğunu düşünmüyorum. Nedenlerini anlatacağım şimdi. E, bakın şurada çok son derece etkili bir itkisel dalga başlıyor. Şöyle yaklaştırayım. bir iki, üç, dört ve beş. Bunu sakın şey diye düşünmeyin. Yani üç en kısa olamaz diye düşünmeyin. üç burada en kısa değil zaten. Yani beş burada kısa. Ee, bir, bakın itkisel bir dalga var. dördün bire truncated yapmadığı net bir itkisel dalga görüyoruz. Bakın şurası da bence bu grafiğin en önemli, en kritik noktası bu. Ee, şöyle alayım ben bunu. Bir saate alalım. Şu noktayı görüyor musunuz? Şu nokta bizim için bir iki, yani A, B, C şeklinde alıyoruz. Ee, bunun nedeni de şu iç sayımla ilgili. Ee, onu söyleyeyim. Bakın burada da yine e, bir iki, üç, dört, beş şeklinde e, bir şey görüyoruz. Üçüncü dalga görüyoruz. Burada da yine üç en kısa değil. E, Elliott Wave'de üç en kısa olmaz trade'i vardır. Ee, burada da üç en kısa değil. Onu da söyleyeyim. Şuradan bakalım. bir, iki, üç.
Bakın sıfır altı yüz on sekiz görüyor musunuz? Genelde beşinci dalgalarda beklediğimiz, e, Fibonacci seviyesidir. beşe dokunuş noktasına bakın. sıfır, e, ikinci dalgadan aldım. İkinci dalga, üçüncü dalgayı projekte ettim. dört ve mükemmel bir dokunuş. Şimdi, e, marketin afacan çocuğu Solana olduğu için oldukça likit, oldukça hacimli. E, biliyorsunuz bir takım spekülasyonlar da çıkmaya başladı. İşte E T F başvuruları vesaire. Yani son derece teknik ilerliyor. Son derece nokta atışı teknik ilerleyen bir grafik var karşımızda. Şimdi, e, bakın şurada çok önemli bir detay var. E, bir, iki, üç, dört, beş. Eğer ben buna üç, e, ve dört, e, diyorsam, yani olabi-, olma ihtimalinden bahsediyorsam, e, bir kere yüz yetmiş bir doların altına zaten inme ihtimali yok. Yani diyelim ki markette inanılmaz bir crash başladı. İşte şu yüz doksan dokuz geçildi. Bu geçildiyse stoplanmak gerekir birçok şeyden. Yani spot'tan bahsetmiyorum. Futures işlem yapanlar için bahsediyorum. Ya da, e, riskinizi bir, bir, bir dö-, düzeltmeniz ya da ayarlamanız gerekebilir. Çünkü neden yüz doksan dokuz olduğunu anlatacağım şimdi. E, bu şekilde aşağı doğru indiği zaman yüz yetmiş birin altına inme ihtimali yok. Neden? Şimdi Elliott analizi yapanlar, Modüler Akademi'de Elliott eğitimi alanlar ne demek istediğimi anlayacaklar. Çünkü işte buradaki itkisel harekette, e, birin altına inemez. Yani overlap dört birin, e, tepesinin altına inemez. Overlap yapamaz. E, bu da bir trade stratejisidir mesela. Yani setup kurmak isterseniz olası bir crash'te işte bu yüz yetmişlere yüz yetmiş biri yaklaşırken mesela pozisyon almaya başlayabilirsiniz yani. Ee, peki şu kırmızı neden önemli? yüz doksan dokuz neden önemli? Bakın burada da eğer biz üçüncü yeşil bir iki ile ne demiştik? İşte kırmızı bir iki, beyaz bir iki, e, ve üçüncü bir bir iki olma ihtimalinden bahsediyorduk değil mi? Çünkü bakın burada da oldukça itkisel bir hareket var. Genelde, e, Coşkulu, e, olası coşkunun artacağı grafikler e, son derece itkisel, net itkisel hareketlerle başlar. O coşkunun devam edeceği ya da oraya katılımın, ilginin çok yoğun olduğu anlamına gelir. Ee, şimdi şurayı bakalım. Bakın sıfır nokta beş e, civarına indiğini görüyoruz. sıfır nokta beş e, oldukça iyi bir e, sayı, iyi bir seviye. E, ve birçok kez şu fraktalın içinde, yani bir iki bir ikilerin içinde de sıfır beşten döndüğünü gözlemliyorum. Bu önemli çünkü bir anlamda bu grafiğin genetiği sıfır nokta beşten dönmeye müsait olduğu anlamına geliyor. Şimdi şurada ee, ne dedik? İki ihtimal var. Yani ya bir iki yeşil bir ikiyi bitirdik. Çok coşkulu bir üçüncü dalgaya doğru hareket edeceğiz. Tabii burada bu birin, ya yeşil birin ikinci dalgası bitmemiş olabilir. Yani şöyle bir şey de yaşayabiliriz. Şöyle bir şey de yaşayabiliriz. Burada bitirebilir ikinci dalgayı. Sonra devam edebilir. Ki bunları gözlemleyeceğiz. Şurada notlarım var. Onları açayım. Notlarımın üzerinden tekrar değerlendirelim. Ee, bazı notlar aldım. Onları size göstermek istiyorum. Bakın, eğer şurada gördüğümüz hareket esnasında coşkulu bir itkisel görürsek, yani şuradaki gözlemlediğimiz harekette coşkulu bir itkisel hareket görürsek, bir iki bir iki bir ikinin, yani şu bir iki bir iki bir ikinin üçüncü dalgası başlıyor ve dip içeride diyebiliriz. Çünkü e, minör e, turuncu ikinci dalganın altına pek gelmesini beklemeyiz. Zaten çok da böyle sınırdan dönüyor. E, coşkulu eğer iki parçalı, iki eşit parçalı bir hareket görürsek, yani şöyle, bakın şöyle, şöyle bir şey görürsek, birbirine eşit iki parçadan oluşursa, e, bu da bir A B C görüyoruz. Buraya, yani şuraya A diyeceğiz. B, C ya da W, X, Y şeklinde bir harekette görme ihtimalimiz var. Ee, yani hala aslında burada bir sürü ihtimaller içindeyiz. Yani marketteki o kararsızlık, ka- kaygı, e, işte ne yapacağını bilmez hallerin sebeplerinden bir tanesi de bu. Buradaki manzaranın tam daha netleşmemiş olması.
Ee, ne diyoruz? bir iki bir iki bir ikinin ikinci düzeltme dalgası kompleks düzeltme mi yoksa B dalgasında mı? Yani bahsettiğim A B C ile biz bitirdik mi? Yoksa kompleks bir dalgaya mı yapacağız? Yani şöyle bir şey de görebiliriz. Bakın coşkulu yaşanırken e, bir B ile tekrar C'ye de gelebiliriz. Bu ihtimaller var. Bunları gözlemleyeceğiz. E, coşkusuz bir diagonal görürsek, yani iç içe geçen dalgalar görürsek şöyle, bakın şöyle, şöyle, şöyle yapamadım, bir daha alayım. Şöyle, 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 şöyle falan böyle bir şeyler görürsek bu demek oluyor ki burada bir diagonal bir hareket var. Ee, bahsettiğimiz bu bir, iki, üç, dört ve beşe gidiyor olabiliriz. Bakın şurası önemli, iki yüz yetmiş civarları. Şuradaki iki yüz kırk da önemli. Bunları grafiklerinizde not alın. Bakın şu seviye. Ee, bu da yaklaşık iki yüz kırk, iki yüz kırk iki, sıfır nokta beş, otuz iki ve kırk iki civarları önemli. Ee, ve ideal olası beyaz bir, iki, üç, dört, beşin de hedefi burası. Yani her halükarda şunu söyleyebilirim özetle. Ee, biz e, kısa süreli de olsa, kısa mı uzun mu onu bilemediğimiz kısa süreli de bir markette coşku görüyorsak, göreceksek ki öyle gözüküyor. Ee, zaten şuralara doğru bir hareket olma ihtimali var. Yani iki yüz kırk falan geçilirse böyle. Ama şurada biraz frene basmanızı tavsiye ederim. Yani iki yüz yetmişlerde falan. Çünkü neden? İşte oranın şöyle yapalım. Bakın bir altı yüz on sekiz seviyesi beşinci dalgayı verir genelde bize. Ee, şöyle bakalım bir de. Bak, bakın bu da işte sıfır altı yüz on sekiz üçe proje, projekte ettiğimizde. Yani her halükarda iki yüz yetmişin üzerinde bir yerlerde ha böyle, e, çok fazla agresif olmayın derim. E, bu arada trade yapanlar için, ben spot yapanlar için zaten gerekli, e, yorumlarımı Twitter'da yapıyorum. E, ne demiştik? bir iki bir ikinin beşinci dalgası ya da dördüncü dalganın B dalgası olabilir demiştik.
E, bu manzarada Solana en fazla yüz yetmiş bir yetmiş ikiye kadar geri çekilebilir. Yani diyelim ki markette bir başka crash yaşandı. E, dediğim gibi videonun başında buralara kadar e, inse bile bunun aşağısına geçilme ihtimali çok düşük. E, olma ihtimali yok. Çünkü o zaman e, dört, e, üçüncü dalga yazmışım ama e, dört bire overlap yapamaz. Yani itkisel bir harekette. E, ne demişiz? dokuz Aralık düzeltmesi derin olduğu için beyaz dört varsaydığımız dalga ihtimal düşük. Çünkü itkisel bir harekette beyaz dört bu kadar derin olmaz. E, bunu da evet önemsiyorum. Yani bakın şöyle olsaydı, bakın Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki civarından dönme ihtimalini tartışıyor olmamız gerekirdi ki eğer burada e, bir, iki, üç, dört ve beş olsaydı, yani şu şuradan itibaren şöyle bir hareket görseydik, evet bu beş falan diyebilirdik yani. Zaten bakın şurada sıfır üç yüz seksen ikinin üzerinde konsolide oluyor. Büyük bir kararsızlık yaşıyor şurada. Ee, aslında biraz fazla oyalanmış olmasından da huylanmak, huylanmak gerekirdi yani. Ee, haliyle aşağıya çok indiği için, bakın neredeyse Golden Zone'a kadar yaklaştığı için e, böyle bir itkisel harekette tamam birin e, altına inmiyor. Bir overlap ihtimali hala uzakta bir yerlerde ama bu kadar derin bir dört böylesine bir asette, Solana gibi bir asette, e, böylesine coşkulu bir manzarada önemli bir dönüm noktasında olduğumuzu düşünüyorum. Böyle bir dönemde bu dördü bu kadar aşağıya inmesi bana çok şey gelmiyor. Mantıklı gelmiyor. Ee, umarım biraz böyle ne anlattığımı e, gözlemlemişsinizdir. Yani artık mesela şöyle bakacaksınız grafiklere. Diyelim ki şöyle bir iki, bir iki, bir iki ile coşkulu bir tekrar böyle bir üç başladı ya da işte şu yeşil ikinin B da, şey dalgasını, yani yeşil ikiyi daha tamamlamadık. Diyelim ki şöyle bir şey gördük. A dedik. İşte iki parçalı şöyle bir şey gördük. Sonra bir C'ye indik diyelim. Çift dip şeklinde ya da biraz daha yukarıda ya da işte biraz aşağılarda falan şuralara doğru Golden Zone'a doğru indiğini varsayalım.
E, ya da işte B'nin yukarıya geçildiğini ve aşağı indiğini düşünelim. E, her halükarda bakın spot yatırımlarınızı sakın ellemeyin tavsiyesinde bulunabilirim yani. E, tabii tasarruf sizin ama bu hareketler, bu dönüm noktası son derece önemli. Çünkü biz artık üçüncü dalga, yani bir iki bir iki bir ikinin üçünü, yani o akıllı paranın gireceği dönemeçlerde bir yerlerdeyiz. Bunu unutmayın söylemek istediğimi. Çünkü bunların hedefleri, şu bir ikilerin hedefleri falan çok yukarılarda bir yerlerde. Epey yukarılarda yani. Ee, o yüzden sakin kalmanızda fayda var. Ee, bu geri çekilme esnasında mesela şuralarda böyle trade setup'lar kurabilirsiniz. İşte diyelim ki buradan bir geri çekildi şöyle tekrar Golden Zone'a ya da sıfır nokta beşe. Buralarda trade setup'ları kurulabilir. Ee, bunları gözlemleyin. Ee, aklıma gelenler böyle. Biraz e, videoları sıklaştıralım. Uzun zamandır video çekmiyordum ben de. İyi oldu. Ee, Twitter'ı, X'i takip edin. Sık sık zaten orada da ekran başında olduğum için daha fazla sık e, tweet atıyorum bu aralar. E, siz de interaktif katılırsanız keyifli, eğlenceli bir e, dönem geçirmiş oluruz. YouTube'a abone olmayı unutmayın. E, belki önümüzdeki günlerde birkaç gün içinde de bir Bitcoin e, değerlendirmesi yaparız. Orada da aslında çok şey var konuşacağımız. E, markette e, kötü bir manzara olduğunu düşünmüyorum özetle. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.